Evet, bugün beş Ağustos iki bin yirmi beş Koç burcuna özel üç kart açılımı yapacağım. Para konusunda. Şöyle göstereyim. Şu bir, şu iki, şu üç. Sadece Koç burcuna özel para. Diğer durumlar için bakmadım. iki gün olabilir, üç gün olabilir, haftalık olabilir. Sadece üç kart. Para için Koç burcuna özel şu an bakacağım. beş Ağustos iki bin yirmi beş. Koç burcu bir para geliyor ama bu bir şey bir durum var gibi para konusunda. Haksız yere mi artık e, bu nasıl bir gelirse bilmiyorum. Yani bir şans oyunu olabilir. Yani birine imza attırma ya da ya bir hileli bir şey var gibi. Bu bence bunu yapma. Ee, kazanç var. Var ama, ama bu kılıçlar iyi değil yani. Yani bir nasıl anlatayım? Bu belki çevrenden zarar gördüğün ya da çevrene bunlarla zarar vereceğin anlamına geliyor. Tahminimce arkana baktığına göre bunlarla çevrene zarar verip bu kazançları elde edeceksin demir. Devam edeyim. Bak yine kılıç aynı. Ya bu kartlar kılıç geldiği zaman hani gelir kısmı, aşk için konuşmuyorum. Gelir kısmında yani gözü kapalı dalarım bu işe. Yani bu iş neyse artık. Kötü bir iş ama. Hani kazancın kötü. Bunu beş Ağustos ve on Ağustos diyeyim artık. beş gün için çekmiş olayım. İçimden öyle geçti. Ya bu kazanç kısmını çok hoşuma gitmedi. Bence bu yolun erkenden dönmeye bak. Neymiş bakalım bu kazanç kısmı? Yani neyim, neyden kazanıyorum bu parayı? Sadece para için baktığımı söylemiştim. Aa bak. İşte şeytan kartı geldi. Yani şeytan kartı bazen iyi, bazen kötü, ters geldiği için bence kötü. Ee, ya şöyle anlatayım.
Anlatamıyorum daha doğrusu. Çok sakin ve yani belli etmeden alacağım bu parayı. Artık bir yere imza falan mı attıracaksın, ne yapacaksın bilmiyorum ama yapmamanı tavsiye ederim. Hoş bir durum olmuyor gibi. Genel olduğu için genele söylüyorum. Koç burcuna özel. Sonuncu kartı açayım. Yani bak. Yani bu güzel değil bu sonuç. İşte bu fırsatlar olabilir, arkadaşlar olabilir, akrabalar olabilir. Yani bu yanlışı yaparsan bunların sırtını dönmüşsün bunlara. Hani tek başına kalacaksın. Bu kart onu diyor. Yani bu hareketi yaparsan buradan tek başına kalacaksın. Yani çevren, çevrende kimse kalmayacak. Hani bence bu kazancı yapma Koç. Ben şöyle diyorum. Bir daha düşün. Ne iş yapıyorsan. Bence yapma. Gelmesi gereken gelen kartın anlatmak istedi o. Bence yapma. Koç burcu bence yapma. beş Ağustos iki bin yirmi beş ve on Ağustos beş günlük olsun. Kendine iyi bak. Kısa oldu. üç kart. İçimden geldiği için sadece paraya baktım.